Herkesin uyanmasını istiyorum. Hayatınızı değiştirecek en önemli üç kuralı fark etmenizi istiyorum. Bir numara, her zaman kendinizi zorlamanız gerektiğinin farkına varmalısınız. Yapmaktan hoşlanmadığınız şeyi yapmak için kendinizi zorlayın. İki numara, bunu sürekli tekrar etmelisiniz. Ve son olarak kötü bir gün geçirdiğinizde, üzgün hissettiğiniz için ağzınızı cipslerle doldurduğunuzda ya da tetiklendiğiniz için çocuklarınıza bağırdığınızda öz şefkat pratiği yapmalısınız. Çünkü insanlarda gördüğüm en büyük hatalardan biri öyle hissetmek için etrafta dolaşıyorlar. Bir hata yapıyorlar ve bütün pozitif anlamda kaydettikleri gelişmelerini çöpe atıyorlar ve her zamanki alışkanlıklarına geri dönüyorlar. Gelmiş geçmiş en büyük yeteneklerden biri devam etmektir. Kendinize şunları söyleyin. Tamam, yapacağım dediğim şeyi yapmadım. Bugün kendimi affediyorum. Biraz daha iyisini yapacağım.